Hangisi? Şu abiyle misin?
Yok yok. Bir bunu da sardırıver üstüne bir bak.
Çok yaşa. Sağlıklı yaşa. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben şimdi neredeyim? Köydeyim. Bugün köye geldik arkadaşlar. İşte sebze falan ekilecek diyordum ya. Onları ektik. Şimdi markete gittim. Marketten dönüşte de bir şöyle kısa bir çekim yapayım dedim. Belki uzun da olabilir, bilmiyorum. Çünkü gittiğim yerler çok güzel. Karşımda dağ manzarası. Bakar mısınız? Böyle. Yeşil soğanlar ekmişler, çok güzel. Şu gördükleriniz yeşil soğanlar. Fasulyeleri bile çıkmış vallahi milletin. Biz daha yeni ektik bir de. Burası da köyümüzün parkı arkadaşlar. Şöyle. Güzel olmuş. Önceden bu kadar yeşillikli değildi. Toprak da hep. Şimdi güzel bakım yapmışlar. Spor aletleri koymuşlar. Böyle güzel bir parkı var. Bu yolu çok seviyorum arkadaşlar. O kadar güzel ki. Gölge, yürüyüş yapma yolu. Böyle her yerden tabii ki dağ manzaramız. Yazılar yazmışlar buralara. Her yerde bir çukur olma hevesi. Burası da annemin amcası gelin.
Evi böyle. Burası da köyümüzün sağlık ocağı. Yani burası ilçe oldu ama daha bir hastane yapılmadı. Herhalde söylentiye göre yapılacakmış ama şu anda bir sağlık ocağımız var. Başka bir şeyimiz yok. Şöyle göstereyim. Kiraz ağaçları, vişne ağaçları. Kirazlar artık bayağı belli oldu. Bakın bayağı belli oldu kirazlar. Köyümüz çok güzel ya. Şöyle göstereyim. Annemle teyzem çitil ekiyorlar.
Şöyle ektiklerimizi göstereyim. Dün ektik. Şimdi de kalan yeri şu andalda fasulye, öbür taraftakinde de biber domates olacak. Şöyle. Burası teyzemin. İki andal, iki andal da dayımın. Orada da abi var. Bizim ekeceğimiz yerlerin topraklarını kazıyor. Buraya da dün annemle ektik. Biz yine iki andal ektik de iki andalını da şimdi abiye kazdırıyoruz. Onu çekemedim ben de, yani kazma yaptım. Bizim burada tepme deriz. <laughs> Anne biz buraya ne ektiydik ki? Şuraya biz ne? Ha? Salatalık. Buraya. Buraya da salatalık ekmiştik. Şurada da yine nanelerimiz çıkmış hemen. Şimdi ben şey yapacağım. Dolma dolduracağım akşama. O yüzden onlar iş yaparken ben de buradan hemen taze nanemin, taze maydanozumu alayım. Bizim işçiman kadınlar çalışıyor yine. Kolay gelsin bacılar.
Sağ ol. Hoş geldin.
<laughs>
Şaziye, sana ben bir şey rica edeceğim. Karışık istiyor. Süs biberi var, kırmızı biber istiyor.
Dayım mı? Sen diyorum ekme diyorum süs biberi. Gerçi abim de seviyorlar da.
Abim de sever, bir de şey dayım bir de tatlı biber de bulur.
Tamam. Üstünde yazıyor değil mi? Üstünde yazıyor değil mi?
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben. Gel şu güzel götürüyorum. Ne yazdığını belli değil.
Ciddi misin? Allah Allah. O zaman ben şu tabaklarımı şöyle koyayım.
Mesela çizgi filmi açar.
Açık açık o keyfinde. Çitillerimiz de burada. Evet arkadaşlar. Mis gibi sobada.
Dinin bir değeri var. İşte yerin
Menemenimizi de çek.
Aynen menemen yaptık sobamızda.
bir değeri var. Bunlar işte Allah kelimesi elif, lam, lam, he hesap ediyor.
Patates pişirdik. Güzel bir çorbamız var. İftarımız hazır. Yeşilliğimizi getirmemişim ben süzülsün diye.
66 yıllık toplantıları var.
Yeşilliğimiz de vardı.
Bu rakam geldi veren kim?
Kuzu kulağımız, rokamız, teremiz.
Ebced'i ilk kullanan kavim kimse o. İslam'dan çok önce. Hintliler kullanmış, Yunanlar kullanmış, Orta Asya'da kullanmış.
Benim oğlum da ekmekleri maşallah çok güzel yiyor.
Ama insanlardan şiire, sanata, sanat özellikle şiirde Galip mesela çeşme yapmış diye altına işte Allah razı olsun derken öyle bir kelime kullanmış ki hesap edilmiş.
Böyle yeşilliğimiz de var. Şimdi sayılı dakikalarımız kaldı iftarımıza. Bekliyoruz bakalım. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şazimet Demirelli YouTube kanalına abone olun. Tekrar teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
Gelecekte Ebced'in